Merhaba, ben geldim arkadaşlar yine. Çok yorgun bir gündü. Hatta sesim e, iyice kısıldı farkındaysanız. Şu son videoyu çekeyim. Bunu da e, aslında bu yorgunlukla sizi bilgilendirme amaçlı çekiyorum bunu. Açıkçası ya bugün böyle acayip böyle e, çalışma hayatımın en sanki yoğun günüydü. Korkunç yorgunum gerçekten. Bir an evvel nur içinde uyumak istiyorum. Ama önce çok dikkatimi çeken uzun zamandır bir şey var. E, erkeklerin çalışma sistemiyle kadınların çalışma sistemi. Çok artık bilgilenin, artık bazı konular hakkında bilgilenin arkadaşlar. Şimdi kadınlarda bir düşünce var şöyle. İşte erkek biraz böyle aramadı mı, yazmadı mı, ilgilenmedi mi falan. Aa tamam soğudu gidecek, birini buldu. Yok işte çevrim içi online'sa kesin başkasıyla konuşuyor. Ha tamam, tabii ki böyle şeyler olabilir. Evet, başkasıyla da konuşuyor olabilir. Onu bilemeyiz sonuçta, değil mi? O kendi bilir ancak. Onu bilemeyiz. Onun bir garantisi yok. Ama olmaya da bilir. Belki eşiyle, dostuyla, kardeşiyle, biriyle konuşuyordur. Masum bir konuşmadır. Onu bilemeyiz değil mi? Günahını alamayız o şekilde. Fakat kadınların bir ön yargısı var ya, işte sürekli online konuşuyor. Acaba kiminle konuşuyor, birini mi buldu? Olabilir de olmayabilir de arkadaşlar, bu bir. İkincisi, mesela bazen yazmıyor erkekler. Hani diyorsunuz ya işte alıştık ya, ilk başta nasıldı? Korkunç ilgilenirdi, sürekli ilgilenirdi, işte böyle işte bensiz zaman geçirmezdi, devamlı yazardı, konuşurdu. İşte ilişkiye başladıktan sonra ya da evlendikten sonra bunlar geçti, artık hiçbir şey alamıyoruz falan. Şimdi bunun için bir açılım yapacağım size. Küçük arkadaşlar, şöyle artık anlayın. Bakın artık anlayın. <clears throat> Erkek yazmadı mı siz yazsanız da, konuşsanız da, konuşmak isteseniz de, arasanız da bir şey fark etmeyecek. Boşu boşuna yazıyorsunuz. Tam tersi, bir kere yazıyorlarsa bir kere yazın. Bir kere arıyorlarsa bir kere arayın. Yazmıyorlarsa yazmayın. Aramıyorlarsa aramayın. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz kadınlar, bakın bunu sırf kadınlar için çektim aslında. Ee, ya yazmazsak ya kaçarsa, işte aramazsak ya kaçarsa, arayı soğuk tutarsak ya kaçarsa. Arkadaşlar kaçacak insan zaten kaçar. Siz istediğiniz kadar arayın. İstediğiniz kadar yazın. İstediğiniz kadar ilgi, sevgi gösterin. Ee, tam tersi aşırı ilgiden, sevgiden sıkılıyorlar. Yani siz sevgi sunmak istedikçe, siz aradıkça, sordukça onlar daha çok boğuluyor, daha çok baskı altında hissediyor. E, denetlendiklerini düşünüyorlar açıkçası. Çünkü erkeklerin çalışma sistemi bu. Yani onlar bu şekilde çalışıyorlar arkadaşlar. Artık bunu anlayın. Bugün de baktığım bakımların çoğunda böyle bir şeyler vardı. O yüzden sizleri de bilgilendirmek istedim. Erkeklerin çalışma sistemi bu arkadaşlar. Lütfen bunu anlayın. Ee, yazmıyorlarsa yazmayın. Hani bir kere yazın, susun. Aramıyorlarsa aramayın. Ya da en fazla bir kere arayın, o arayana kadar bekleyin. Üzgünüm, onların çalışma sistemi bu. Yani kadınlar aynı anda bir sürü işi hallederken erkekler aynı anda sadece bir işi halledebiliyorlar. Bakın.
Daha ne olsun? Yani şimdi onları da ayıplayamayız, onları da iyi de onları da kınayamayız. Çünkü onların da yaratılış şekli öyle maalesef. Yani onlar bir ilişkiyi başlatırlar, iki üç mesai harcarlar sizi elde etmek için. Sonra nasıl olsa bende derler ve bir şey yapmaya gerek duymazlar. Aslında birçoğu bunu kasıtlı yapmaz. Yani birçoğu kasıtlı yapmaz. Ama hani kadın da böyle çok kötü hisseder kendini. Ya ne oldu işte baştan böyleydi de ne oldu birden ne değişti? Maalesef üzgünüm. Onların çalışma sistemi bu. Arkadaşlar bunu anlayın. Yani yazarak, çizerek, işte zırt pırt arayarak elinizde tutacağınızı zannetmeyin. Öyle bir kural yok. Daha çok boğuluyorlar, kaçıyorlar. E, aldığınız kadar vereceksiniz. Artık aldığınız kadar vereceksiniz. Bir kere yazıyorsa bir kere yazacaksınız. Bir kere arıyorsa bir kere arayacaksınız. Hiç yazmak istemiyorsa, hiç konuşmak istemiyorsa hiç yazmayacaksınız. Kayboluyorsa kaybolacaksınız. Ee, ölü taklidi yapıyorsa ölü taklidi yapacaksınız. Arkadaşlar böyle yani böyle. Siz bir şeyleri yapmaya çalıştıkça düzelmeyecek. Emin, emin olun daha beter olacaktır. Bunu artık anlayın. Şimdi kadın ne ister, erkek ne ister? Şöyle kısacık bir bakalım. Ay, hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Gerçekten hiç şaşırmadım bu çıkana. Bu çıkana hiç şaşırmadım. Evet, aynen. Tam da dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. <laughs> Buna da şaşırmadım. Ah, süper oldu. Harika oldu. Gerçekten harika oldu. Şimdi burada erkek ne istiyor? Kadın ne istiyor? Bakın erkek ne anlatmaya çalışıyor? Kadın ne anlatmaya çalışıyor? Şimdi burada erkek diyor ki bu kadar olmaz, bu kadar olmaz yani yaratılış. Rüya zamanı. Tamam mı? Burada kadın erkek diyor ki sen diyor rüya görüyorsun. Rüya, ben bir şey yapmıyorum diyor. Benim yaratılışım bu diyor. Anladınız mı? Benim yaratılışım bu diyor. Sen beni diyor acaba aldatıyor muyum? Acaba ihanet mi, işte ihanet mi ediyorum? Haksızlık mı ediyorum? Arkandan işler mi çeviriyorum? Yalanlar mı konuşuyorum? O şekilde diyor sürekli yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun. Bu kadar mı onaylar kartlar? Devamlı yazıyorsun, yazıyorsun, beni teftiş ediyorsun, beni kontrol ediyorsun diyor. Aldatıyor muyum, aldatmıyor muyum diye diyor.
Ben kendimi çok suçlu hissediyorum o zaman diyor. Çünkü başkalarıyla konuşurken de kendimi suçlu hissediyorum diyor. Hatta ben ilişkiye de başladığıma pişman oluyorum diyor. Keşke bu ilişkiye başlamasaydım diye düşünüyorum diyor. Bak diyor o yüzden hiçbir şey yapmıyorum diyor. Elim kolum bağlı. Sen ne zaman bir şey düzelirsen, sen ne zaman akıllanırsan ben o zaman bir şey yapacağım. Aslında istesem yapabilirim ama yapmayacağım. Çünkü senin akıllanmanı bekliyorum. Mantığım daha fazlasına izin vermiyor. Şu andan itibaren sana duygu çalıştırmıyorum. Ee, beni ilişkiye başladığıma pişman etme. Yoksa ben böyle elim kolum bağlı kalacağım. Hiçbir şey yapmayacağım diyor. Yoksa diyor ben aşığım diyor. <clears throat> Benim aşık olduğumu anlayacaksın diyor. Anlamak zorundasın diyor. Benim yaratılışım bu. Benim yaratılışım bu. Ben bir erkeğim, benim yaratılışım bu. Beni seçim yapmak zorunda bırakma diyor. <clears throat> Anladınız mı? Çünkü ben aslında seninle ileriye dönük düşünüyorum. Fakat sen böyle yaparak beni e, çelişkide bırakıyorsun. Ben ileriye dönük bu kişiyle yapabilir miyim diye endişe duyuyorum. Ne olacak benim ilerim dünyam, bu ilişki nereye gidiyor diye düşünmek zorunda kalıyorum. Seçim yapmak zorunda bırakma beni. Benim yaratılışım bu. Ben aşığım, ben aşkımı bu kadar gösterebiliyorum diyor. Anladınız mı? Olay bu arkadaşlar. <clears throat> Peki kadın ne diyor? <laughs> Kadın ne diyor? Ama diyor ben seni uyandırmaya çalışıyorum ya. Ben seni hafif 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 uyandırıyorum. Ben buradayım, beni görsene. Ben buradayım, beni görsene. Burada bakarsınız tsunami uyandırma çağrısı var. Ben sana yazıp yazıp beni de hatırla, beni de hatırla diyorum. Hatırlamıyorsun. Soktun kay- e, burnunu sosyal medyaya. Orada işte çevrim içisin, online'sın. Yok işte ya da hiç görünmüyorsun. E, ya da hiçbir şekilde benimle iletişime geçmiyorsun. Ben de diyor seni ara ara uyandırmaya çalışıyorum. Buradayım diye diyor. Sen başka biriyle mi konuşuyorsun diyor. Başka kadınla mı? Çünkü burada gerçekten kara kedi vardır. Bu kadar mı destekler kartlar birbirine? E, üçüncü bir kişi vardır. Sen başkalarıyla konuşuyorsun değil mi diyor kadın burada. Ve bakışa bakar mısınız? Ondan sonra ben de sana sevgi göstermiyorum. Madem öyle gel böyle diyor. Çünkü burada iki tane kadın çıktı farkındaysanız. Sen madem benim arka, arkamdan iş çeviriyorsun diyor. Ben uyanmaya başladım diyor. Sen benim arkamdan iş çeviriyorsun diyor. Onun için seni uyandırmaya çalışıyorum diyor. Başka kadınlarla konuşuyorsun diyor. Sana artık ben, ben de sana mantık yapıyorum diyor. Sen madem bir şey yapmıyorsun, elin kolun bağlı diyor. Şu şekilde sen bana bir şey yapmıyorsan diyor, ben de artık sana bir şey yapmıyorum diyor. Ve bunu aydınlatmaya çalışıyor kadın. Araştırıyor tabii, araştırıyor, aydınlatmaya çalışıyor. Çünkü ilişkinin tam vasat anı, vasat zamanı ya da evliliğin vasat dönemi. Çünkü erkek bir şey yapmıyor ya burada, yaratılışı o. Kadın bunu aydınlatmaya çalışıyor. Hatta evliyse diyor ki bak boşarım.
Bir şifalanma yaratmaya çalışıyor kadıncağız tabii. Burada bir şifalanma, bir canlanma yaratmaya çalışıyor. Hatta belki rotasını çizmeye çalışıyor. Ya ne yapsam ben bu adamla evli mi kalsam, ayrılsam mı? Ben ne yapmalıyım? Yani canlanmak istiyor, istiyorum, canlandırmayı istiyorum bu ilişkiyi ama uyandırıyorum, uyandırıyorum da hiçbir şey de düzelmiyor. Ben ne yapayım? Ben bir rotamı çizeyim bari falan diyor. Kadın bunları düşünür ki, düşüne düşüne tabii ızdırap içerisinde kalıyor, acı içerisinde kalıyor, yere çakılıyor gördüğünüz gibi. Düşeceği kadar düşüyor bunları düşüne düşüne. Başkasıyla mı konuşuyor, başkasıyla mı konuşuyor? Düşüne düşüne kadın bu kadar acı çekiyor. Sonra aa, çok ilginç. Bakar mısınız? Burada aşklar çıktı, burada, burada da aşk çıktı. <clears throat> Sonra kadın da anlıyor. Sonra kadın da anlıyor. Aa, o beni seviyor diyor. Tamam ben de onu seviyorum diyor. Sen madem bana aşıksın ben de sana aşığım diyor. Ondan sonra akılları başlarına geliyor bunların. Yani buradaki demek istediğim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında erkek bunu güzellikle açıklayabilir. Ya benim yaratılışım bu. Yani bütün erkeklerin yaratılışı bu. Benim de yaratılışım bu. Senin anlaman lazım. Ben bir erkeğim. Sana sürekli duygumu sunamam. Ben sana yedi yirmi dört sana seviyorum, seviyorum, seviyorum diyemem. yedi yirmi dört seni arayamam. Benim de işim gücüm var. İşte benim de arkadaşlarım var, ailem var. yedi yirmi dört senden konuşamam diye anlatması lazım. Fakat arada bir de gerçekten bir görünmesi lazım. Gerçekten arada bir de görünmesi lazım. Arada bir araması lazım değil mi? Kadını bu kadar e, şüphelendirmemek için. İşte kadın bir şekilde arkadaşlar bunu kendisi çözecek. Kendisi anlayacak. Yani buradan sizin anladığınız, e, sanırım ben anlatabildim aslında. Burada bunu kadın kendisi anlayacak, kendisi öğrenecek, araştırma yapacak, kendi kendini uyandıracak aslında. Burada çeşitli araştırmalar yapacak, çeşitli kanalları izleyecek, YouTube'da var bir sürü. Bunu kadın kendisi anlayacak. Anladınız mı? Yani erkek gösteremeyebilir sevgisini. Çünkü erkek çok fazla sevgisini gösterirse zaten erkek yani duygusal bir varlık değildir ki. Yani şimdi şöyle düşünün ya, sürekli seni seviyorum, seni seviyorum diyen yapışan bir erkek de çok ciddiye alınmaz değil mi? Yani çok da ciddiye alınmaz. Çok katı olanı da soğuk olanı da o zaman da aklınıza başka şeyler gelir tabii. Acaba aldatıyor mu? Acaba gitti mi, gidiyor mu gibi şeyler de gelebilir. Şimdi burada erkekler de bu kadar hiçbir şey yapmamazlıktan bir çıkmalı. Kadınlar da bu kadar şüpheci davranmaktan çıkmalı. Orta yol bulunmalı. Mesela burada karşılıklı aşk var. Fakat anlaşamıyorlar. Bu hiç ilgilenmediği için bu tarafta bir şeyler çeviriyor zannediyor. Arkadaşlar erkekler de biraz dikkat edebilir, kadınlar da biraz dikkat edebilir. Erkekler bu kadar ilgisiz olmamalı, kadınlar da neden ilgilenmiyorsun diye üstüne gitmemeli. E, çünkü burada bakın sonuç kartları harika, aşk ve aşk. Sevgi ve şefkat. Sanırım ben anlatabildim. Yani bunu sarın sarın dinleyin, tamam mı? Ayrı ayrı kutuplarsınız, ayrı ayrı dünyalarsınız. Ee, meşrebiniz farklı. Yani kadın erkeğin meşrebi farklı. Kadınlar, şey, erkekler maalesef böyle çalışıyor arkadaşlar. Şimdi erkeklere kadınları anlatmaya çalışmıyorum. Çünkü erkekler kadınları anlamamakta ısrarlı. Bari kadınlar erkekleri anlasın.
Erkeklerin çalışma sistemi bu. Anladınız mı? Çalışma sistemi bu. Başka türlü çalışmıyorlar maalesef. Tam tersi siz üstünüze, üstüne gittikçe o pişman oluyor başladığına ve gerçekten gidiyor. Gerçekten gidiyor yani. Bu sefer de pişman oluyorsunuz. Ben bunu size önceden söylüyorum. Artık anlayın. Hatta erkekler eskiden nasıldı? Kadının peşinden koşardı. İşte kadın naz yapardı falan. Şimdi tam tersi oldu. Kadınlar erkeğin peşinden koşuyor. Erkekler nazlanıyor. Böyle olmamalı arkadaşlar. Bu düzelmeli artık. Erke, artık erkek erkek gibi davranmalı. Kadın kadın gibi davranmalı. Kadın naz yapmalı, kaçmalı. Erkek değil, değil mi? İşte bunu, bunu erkekleri kaçırtan da sizsiniz aslında kadınlar. Üstüne gide gide. Rahat bırakın. Yazarsa yazar, yazmazsa yazmaz. Zorla yazdıramazsınız, zorla ilgi göremezsiniz, zorla hiçbir şey alamazsınız arkadaşlar. Daha çok kaçırtırsınız. Bu videoyu bunun için çektim. Evet, benden bu kadar. Hoşça kalın.